Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İyi sırada S S NUKER yapacağız. Bildiğiniz üzere Wizard karakterimiz bayağı bir zorluk çıkartmaya başlamıştı. Ve iyi sırada yeni bir çar açacağımı söylemiştim. Yapacağımız karakter S S NUKER, yani Sword ve Shield, yani Blade ve Nuker anlamına geliyor. Hem Blade kasacağız hem de yapacağımız şey I N T'ye vereceğiz. Hem Blade skill'lerini kullanacağız hem de Nuke skill'lerini birlikte kullanmış olacağız. Tabi bu, bu ilerleyen seviyelerde birazcık zorluk yaşatacaktır bize. Çünkü çok fazla skill'imiz olacak ve bunları iyi sırada uplaması gerçekten çok zor. T R sırada olduğu gibi bir anda S P kasamıyorsunuz. Burada buraya her geldiğimde parti isteği geliyor. Ben de onu çöz-, çözmüş değilim yani. Evet, Shield'i artık satmıyoruz. Shield'i de giyiniyoruz. O da <laughs> şu anda yani iyi yönlerden biri. Çünkü buraya gelip Shield'i sürekli şöyle taşımaktan sıkıldım. Direkt şöyle satıyorum. Hemen geri geliyorum. Ne alacağız? S P ve M P potunu alacağız. Sonrasında kasılma alanına geçiş yapacağız. Hemen abnormali de alayım. Bunları bottan ayarlayacağım. Evet, şimdi yapmamız gereken burada sekiz leveli yakalamak. sekiz leveli yakaladıktan sonra bildiğiniz üzere hemen Ağaçlara gidiyoruz. Ağaçlarda dokuz level yapıyoruz. Ağaçların görevleri çıkıyor, onları yapıyoruz. Yaklaşık olarak bir, bir buçuk saat içinde on altı leveli, hatta yirmi dört, yok yirmi dört yakalayamayız ama, e, on sekiz on dokuz leveli yakalıyoruz bu taktikle. İyi süreye başlayacak arkadaşlar da bu seriyi çok iyi dikkatli izlesinler. Nasıl hızlı bir şekilde level alıyoruz, kasıyoruz. Bunu da görmüş olurlar. Şuraya hemen bota koyacağım. Evet, botu ayarladım. Şu anda genel olarak aktif özellikleri ayarladım. Zaten direkt başla-, başladığımızda beş levellik mobu kestiğinizde direkt size iki level yapıyor. Blade karakteri kasacağız ama nükesini kasacağız. Burada yapmanız gereken, Blade oynuyorum diyerekten S T R'yi vermeyin lütfen. I N T'yi vermeye odaklanın. Zaten üç dört defa verdikten sonra ve de bir on, on defa falan verdikten sonra eliniz alışıyor.
Şu anda da iyi kasıyor. üç level yaptı. Hatta şunu da basayım. Direkt bunu da verdim. Bunları da S P'yi şimdi kasmayacağım. Direkt hızlı bir şekilde burada sekiz level'i yakalamam gerekiyor. sekiz level'i yakaladıktan sonra, bu arada Suriye ile ilgili bir şey mi yazıyordu? Ben mi kaçırdım? Başka bir harita gelmedi diye tahmin ediyorum ama bununla ilgili olarak büyük bir güncelleme gelmesi lazım. Yok, gelmemiş. Evet, şöyle yine aynı şekilde dört tane yaptık. Burada beş level olayım. Şu ilerideki kurbağa mı oluyor artık onlar ne oluyorsa oraya koyacağım. Orada da sekiz level yapacağız. Bu şekilde kasmaya başlayabilirsiniz. Şunları zaten yerleştirdim. Bunu beş levelde açacağım. Hem token toplasın hem de token çünkü bizim işimize çok yarayacak bu levelde özellikle. on altının yirmi dördün silahlarını bizim mon almamız gerekiyor. Şart kasılabilmemiz için. Ee, S T R yapabilirdim. Neden Wizard karakterini silip tekrardan bir I N T karakteri açtın diye soranlar olabilir. Bu Çin karakteri arkadaşlar. H P, H P ve M P potunu herhangi bir saniye olmadan basabiliyor. Şu botu durdurayım. Şuna da dağılsın. Fire'ı açtım. Bunları atalım artık. Evet, beş levellik Blaze skill'ini de yerleştirdim. El yakmayı ayarladım. Normal atağı da ayarladım. Burada bunu açacağız. Hemen saniyesi dolsun. Biz de şu tarafa doğru gidelim. Bakın mesela bir tane token düşmüş. Hemen onu da aldım. Bunu da açtık. Burada yapmanız gereken gelip sağ tıklamak. Sonrasında on yapmak. Farklı bir şey yapmıyorsunuz. Çöp biriktiği zaman da onları tabii ki satmanız gerekecek. Veya da yere atabilirsiniz. Nasıl yere atabilirsiniz? İşte buraya toplayacak. Siz burada alta basılı tutup bunları böyle üzerine tıklayıp, yani çöplerin hepsinin üzerine tıklayıp bir tane çöp düşürse, evet şu an düşürdü. E, alt tıklayıp buraya atıyorsunuz. Alt tıklayıp buraya atıyorsunuz. Burada önemli olan bunları alt tıklayıp, yani alta basılı tutup sola basıyorsunuz farenin. Sonrasında bu ekranı kapatıp yere atıyorsunuz. Pet tamam tekrardan toplayacak ama şöyle yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, şu üç yani iki buçuk sıra burayı doldurmaya yeterli şu anda. Bu kadar sıra dolduğunda bunların hepsini buraya atın. Sonra pet'i kapatın. Her şeyi yere atın. O bölgeden uzaklaşın. Zaten bir dakika içinde kayboluyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu arada altı level olduk. İki tane uplamamız lazım. Hala aklım S T R'ye gidiyor bu arada. Ona dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, burada artık Nuker'in de cızbızını falan kullanabileceğiz. O hoşuma giden yanlardan biri. Ee, bu seriyi artık bırakmak istemiyorum. Yani Staff'ı da aslında bırakmak istememiştim ama Staff'ın kasılamayacağını tahmin ediyordum. Çünkü bir levele geldikten sonrasında, e, bazı sorunlar yaşayacağını düşünmüştüm. Gerçekten de öyle oldu. Yani yirmi yedi levele geldik. E, bazı arkadaşlar yorumlarda şey yazmış. otuz level yap, işte Cleric Rot'un özellikleri açılacak, onları ayarla falan demiş. Ee, onu da baktım arkadaşlar, o da olmuyor. Yani siz Cleric Rot'un buff'ını bastığınızda, staff silahına tekrardan geçtiğinizde buradaki bütün buff'lar kapanıyor. Yani öyle bir sistem getirmiş ki İsro. Cleric'i tamamen bitirmiş. Staff karakteri solo kasılamıyor abi. Yani staff karakterini artık solo kasma tamamen kalkmış. Zaten bunu oyunda belirtiyor artık. sekiz level'li yapıyoruz. Ondan sonrasında nereye gideceğiz? Ağaçlara gideceğiz. Şu Bağdat'a gideceğimiz zamanlarda inşallah gelecek. Tabii biraz uzun sürecektir o videolar. En azından bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Uzun bir seri yapmayı düşünüyorum. Uzun bir seri dediğim işte seksende doksanda bırakacağım anlamına gelmesin. Ee, gittiği yere kadar diyelim. Herhangi bir level belirtmeyeyim. Gittiği yere kadar siz de benimle birlikte açıp bu videoyu izleyecek arkadaşlar da benimle birlikte açıp benim yaptığım taktikleri yaparak kasılabilir. Çünkü Çin olayını çok iyi biliyorum. Ee, kasılma olayını çok iyi biliyorum Çin'de. Hızlı bir şekilde görevleri dönüyorum ve bir günde otuz level falan çok rahat çıkartabiliyorum. Ama tabii bu seride otuz leveli bir anda çıkartamayacağız. Öyle bir yanı var. Şimdi sekiz level yapalım. Eksi yetmiş iki. yetmiş altı, dört eksi veriyor. Ee, yüzde yüz X P point'i veriyordu hatırlarsanız. üç tane kağıdını veriyor. Biz bir tanesini kullandık. Buradaki asıl amaç dediğim gibi Jangan'daki görevleri ne kadar hızlı bitirirsek o kadar iyi diye düşünüyorum. Ee, şu anda beş yaptı. Görevleri genel olarak, e, yapacağız. Zaten İsro'nun bildiğiniz üzere çok konuşma görevi oluyor. Token verilen çok görevler oluyor. Bakın şimdi botu durdurdum. Hiç kasılmasına göndermedim. Direkt return'u attım. Hiç zaman kaybetmeyin. sekiz level yapın. Şehre tekrardan dönün. Buradan silahlarınızı alın. Biz şu anda bir levelin silahıyla oynuyorduk. Geldik sekiz levelin silahını aldık. Shield'ini aldık.
İşte garmentini aldık. Ve aksesuarlarını aldık. Ne yapıyoruz? Buraya gidiyoruz. Hemen şunları değiştiriyorum hızlı bir şekilde. Siz de dediğim gibi hiç zaman kaybetmeyin. Direkt bunları benim yaptığım gibi yapın. Hem rahatlayacaksınız hem de hızlı olacak. Bakın ikinci envanter genişletmeyi de aldım. Hemen gidiyorum yapmaya. Bunu da aradan çıkartalım. Aklım sürekli burada kalıyor çünkü. Bunu da aradan çıkarttıktan sonra zaten bildiğiniz üzere Nüker'de hepsini açmak zorundasınız. Biz bir de Blade Nüker yapacağımız için bayağı bir skill açacağız. O da tabii eksi yönlerinden biri. Zaten şu an pet toplayacak. De hiç düşmedi şu anda. Doğru görevimi aldık diye baktım ama hiç düşmedi. Hala düşmedi. Doğru mu? <laughs> Yoksa bir yanlışlık mı var diye bakıyorum ama. Evet, şimdi düşürdü. Bayağı bir vurduk. İkinci de düştü. Üçüncü de düştü. Şu el yakmaya basıp yaparsam Zerk'i de doldurmuş olurum zaten. Bunları Zerk'i doldurmak için geldim aslında. Bu görevleri yapmayacaktım. Çünkü Zerk'e basıp gidiyorum ben bildiğiniz üzere oraya. Tabi bunun serisini, Çin serisini aslında hiç yapmadım. Yapmadığım için de bazı arkadaşlar işte S S NUKER aç, klavye aç, boğucu aç diyerekten bazı önerilerde bulundular. Klavyemiz var zaten. T R Suro'da kasılmaya devam ediyor. elli dokuz level oldu diye hatırlıyorum. Şu an diğer bilgisayarda olduğu için ona bak, yani pek bakamadım. Bu arada oradaki görevi alacak mısın? Şunu da almaya git. Heh. sekiz oldu, dokuz oldu ve on oldu. Bu gelene kadar ben alayım şöyle. Tamam. Görevi vermeye gitmeyeceğiz. Nereye gideceğiz? Buraya gideceğiz. Zerk'e bastık. Şunu da kapatalım. Bu görevi şehre döndükten sonra vereceğim. Ee, bu pek ikiye açıyor. Yani sayfa genişletme görevi. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilen arkadaşlar zaten hiç demeden anlamıştır buraya geldiğimde. Ağaç görevine gidiyoruz. Bakın hiç beklemedik. Bak burada kasılmaya devam edebilirdim. İşte şu karşıya geçebilirdim. Ama yok. Biz ne yapacağız? Hızlı bir şekilde nasıl kasılır onu göstereceğiz. Hatta şuraya direkt ya da şu yukarı koyalım ya.
Yukarı koyalım. Burada daha çok mob var diye hatırlıyorum. Şu alan güzel. Bakın Zerk açık. İki tüp. Hemen başladı. Tek at atarak kasacak. Onu da açtı. Deviri de açtı. Deviri zaten giymiştim oyun başladığında. Reverse'yi mümkün olduğunca harcamamaya gayret göstereceğim. Bir arkadaş yorumda Wizard'ın işte reversesini bitirdin, e, dirilme kağıdını bitirdin, e, her şeyini bitirdin, yani otuz level olmadan her şeyini bitirdin yazmış. Doğru diyor. Wizard oynaması çok sıkıntılı arkadaşlar. E, ışınlanmaya bile buraya geliyordum yani Konstantin'den. Avrupa karakterleri bence sıfırdan oynamayın. Avrupa karakterler e, size sorun yaşatabiliyor. E, alt düşük levellere koymanız gerekiyor. E, dikkatli davranmanız gerekiyor. İşte H P M P botunu, üstünü, başını zamanında giymeniz gerekiyor. Yoksa size bayağı bir zorluk çıkartabiliyor. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar? dokuz hali yapacağız. dokuz hali yaptıktan sonra buradaki görevler açılacak. Buradaki görevleri alacağız. Yine buradaki ağaçları kesmeye devam edeceğiz. otuz tane toplama, on beş tane de toplama verecek. O görevler bittikten sonra banditlere yollayacak. Bandit alanına geleceğiz. Bandit görevlerini yapacağız. Tekrardan geri vereceğiz. Sonra e, Tiger görevleri gelecek. Tiger görevlerini burada yapacağız. Sonra geri vereceğiz. Sonra buradaki görevler açılacak. Buraya gidip Bandit görevlerini alacağız. Bandit görevlerini tamamladıktan sonra White Tiger ve Black Tiger görevleriyle Jangan'a noktayı koyacağız. Biraz uzun oldu ama anlattım. Aslında uzun değil. Bakın ne yaptım? Botu durdurdum direkt. Level atladım. Botu durdurdum çünkü zaman kaybına hiçbir şekilde iyi sırada affı yok. Hemen geldim. Bakın görevleri aldım. Tekrardan botu başlat dedim. Hiçbir şekilde zaman kaybetmedik. Direkt botu başlat dedik. Zaten görevleri toplamaya başladı. Şöyle görevleri de göstereyim. Evet, ilk videomuzun burada sonuna gelelim. İkinci videoda bunun devamı gelecek. Devamını da görüntüleyebilirsiniz. Ee, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.